Bu Karamütüler'de Hazım Efendi diye bir adam varmış. Hazım Efendi Cuvariyede tergeli epey oldu. Nasıl, iyi de niye unuttun mu demişler. Böyle kös geliyorum. Doğrulu vermiş, yek diz olmuş. Seksen senelik dost sekiz senede unutulur mu demiş. Atıverirlermiş oraya. İnekler varır alır. İtmeye başlar mısın? Ulan var iki kulağımın dibine tokat. Elimden dalga atın kes. İşte bitti. Hemen Ezrail alıverir elimizden diyorum korkarlarmış. Ara imeklemeye başladığında başlamışsın işte. Yaş seksen. Niye de? Hemen dört duvarın dördü örülmüş, üstü kapanmış. Hem de bir yandan uçağı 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 o da dağılmış gitmiş. E niye diyeceğim ben ki? Tergiyem dedim. Bir sefer niyetlendim. Alimallah şu tutlar gibi pus geldi geyi aldı. Öte yanda görünmüyor. Ancak şu tutları bedenleri görünüyor. Şuralar. Gözüm de kör olursa ne tutuyor? Gel başla.